Ben sanki ya arkadaş bırak hele lan.
Alo makası ver, makası ver.
Bak Kenan.
Makası.
Kenan ya. Ya.
Aziz kardeşim bir buçuk milyarlık gözü gibi. Kameraman da seni unutmamışım. Demiyor.
Ya bu şimdi değil.
O acıyı hissedebiliyorum.
Cümleten merhaba, Semih Taşyürek'in YouTube kanalına geldiniz. Instagram'ın dışında YouTube'u da yakmaya geliyorum. Çünkü yapacağım içerikler kimsenin yapamayacağı içeriklerdir.
İnşallah.
Ciddi ciddi bütün tehlikeleri göze alacağım. Mazlum arkadaşımızın bugün doğum günüdür. Doğum gününü kutlarken standart klasik bir tane pasta yüzüne koyacağım. Yumurta dökeceğim. Saçını keseceğim. Saçını benim hatırlarsanız gözlüğümü kıran aziz arkadaşımız kesecek. Ve o onun saçını keserken ben de onun saçını keseceğim. İntikamı gün ve gün bekledim. O gün bugündür. Sadece böyle bir dipnot düşeyim. Biz orada burada çekim yapmayacağız. Direktmen Mazlum'un gözünü kapatıp mekana götürürken çekim olacak. Ve gayet doğum günü eğlencelerini A'dan Z'ye hissederken bu olanları teker teker göreceksiniz. Ve her şey doğal. Kimse öyle kolay kolay saçını anlaşmayla kestirmez. Ve bunlarda tek bir ortağım var. Bugüne kadar olduğu gibi Kenan. Kenan ne istiyorsan dostum, ne istiyorsan.
Öncelikle aziz kardeşim özür diliyorum her şey için.
Az özür dilerim.
<laughs>
Yakışıklı çocuksan hakkını helal et.
Ee, o bir buçuk milyarlık gözlük mevzusunda ben kesinlikle yoktum, sadece kameramandım.
Ya vardım da hani senin şeyin yoktu.
O, o hani Aziz'e yıkabilelim hani her şeyi. Azo valla para teklif etti yani, kusura bakma. <laughs> İşbirliği için.
Mazlum, e, Mazlum bunu izleyecek.
<laughs>
Mazlum seni çok seviyoruz.
Maze.
Gerçekten hayatımızda olan bir kardeşimiz sen. Bunu sana yapmamız yani şöyle bir şey. Ya sensiz de olmuyor, sen olmasan da olmuyor.
Yok şey, hayatı boyunca unutamayacağı bir doğum günü partisi olsun mu?
Tabi tabi. Hep klasik iyi ki doğdun.
Yok. Bu defa iyi ki doğdun değil, niye doğdun mazlum olacak bence.
Allah seni almaya yazmışım pastanın üstüne. Her şeyi an ve an göreceğiz. Hadi videoya geçelim.
Hadi gidelim.
Yanaş yanaş buraya gel.
Kanka video almış mı?
Gel buraya. Aldın mı?
Nedir bu? Bu yağmurun bu ne?
Tamam.
Video.
Diyorsan bekle geri zekalı. Madenin gözünü kapatacağım.
Yok.
Madenin gözünü kapatacağım.
Madenin gözünü kapatırsın.
Arkadaşlar e, bahsettiğimiz gibi doğum günü çocuğu benim en yakın kardeşim, canım ciğerim. Benim hayatımda olan ikinci en değerli kardeşim Aziz'le birlikte biz Mazlum'a güzel bir sürpriz hazırladık. Ve şimdi onu doğum günü alanına doğru götürüyoruz.
Allah peygamber ya. Seni çok heyecanlandı, ben kapatayım.
Kurban olur ama. Oğlum bir kere seni görüyor hayatta. Seni hayatta her zaman bir defa görüyor.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Burada ne yazdı? Başıma bir şey gelecek.
Hayır geri zekalı kapat.
Kapattım. Samo çok bağladın.
Ya.
Ey bu artık çözülmez.
Hiçbir şekilde yok çözülmez ara, direkt çıkıyor. Hep birlikte doğum günü alanına doğru gidiyoruz. Ee, Mazlum kardeşimle birlikte. Hadi hep birlikte gidelim.
Ben nasıl gideyim?
Şimdi yola çıktık. Mazlum'un Allah'ın izniyle o mutlu olabileceği ve hayatı boyunca unutamayacağı mekana gidiyoruz. Nereye gideceğimizi ve nasıl bir pastayla karşılaşacağını hiç farkında değil. Bizim bir tane kardeşimiz vardır. O yüzden kardeşimize unutulmaz bir gün yaşatmak için yola çıktık. Gazamız mübarek olsun.
Abi bazı bazı.
Allah kafa. Mazlum'la mekana geldik şimdi. Baloyla Mehmet gibi oldu. Ala yukarı çıkarım direkt. Kardeşime on numara bir doğum günü hazırlamışım. Sen arkanı tutsun, abi arkasını tut, rahat rahat çıkabilirsin. Allah bilir neler yapacağım. Tamam, sakin. Kameramanı tutun. Ya tamam, bırakmasın, bir şey olmaz.
Kafanı masaya atır.
Kardeşim bir şeye ihtiyacın var mı kardeşim?
Montun niye çıkıyor lan?
Sıcak drone kale şeyleri yapmışlar, klimaları.
Pastayı getirin hadi.
Kanka vallahi bir şey yok.
Bir şey yok yok valla pasta.
Maze vallahi bir şey yok.
Ya olsa bile acımayacak.
Allah Allah.
Ya şaka yapıyorum.
Ya ben niye güvenemiyorum?
Hemen elli götünü al.
Az o bırak.
Maze benim olduğum yerde güven vardır, sıkıntı yok yani.
Kenan zaten senin yüzünden korkuyorum.
<laughs>
Ben hayatımın son iki yılında Mazlum'la çok şey yaşadım. Çok güzel günler yaşadım. Ve hiçbir gününde hiçbir şekilde asla pişman olmadım. Benim kardeşim iyi ki var. Mazlum'u çok sevdiğimizi her zaman söyledik. Her zaman da söyleyeceğiz. Tamam, aynen burada. Hadi üç, iki, bir, alkışlayın, alkışlayın. Aç gözünü, aç. Aç, tam burada aç. Üfle, pezevenk.
Abi ilk hediye. Tamam, sakin, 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 sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi yapmayın. Yapmayın bu çocuğa ya.
Abi bu çocuğa böyle yapılmaz ki ama.
Otur oğlum. Otur hediyeni al. Pastanı üfle ya.
Dur hele ya.
Pastanı üfle ya. Ya gelir misin? Bir pastanı üfle.
Bu çocuğa, bu çocuğa
Ya otur geri zekalı. Otur oğlum otur aptal. Ya otursana bir.
Otur otur. Otur otur tamam.
Otur otur.
Ah! Oynayamam. Vallahi.
Elini bağla, oyna.
Vallahi.
Gel elini bağla.
Yemin ederim kon. Konuşursa ben adi orospu çocuğu. Bak vallahi billahi dedim. En adi orospu çocuğu. Ay gözüm.
Kamera yakına gel.
Ah! Ah!
açamıyor,
Ya
Sen bu yumurta.
açamıyor.
oğlum bir elini ayağını tutun ya.
O yumurtaları sana sok. Sema! Sema! Dünya alem seni siker seni. Bak seni. Sema! Bak seni öldür.
Oğlum çıkar bunu, çıkar öyle güzel olmuyor, çıkar.
Bak vallahi sizi öldür.
Yok çıkarsam sıfır oluyor. Yok kanka.
Çıkar sen sıfıra.
Çıkar sıfır yapmaz. Senin amına korum Semo. Bak Azo seni de Semo seni de sikeceğim.
Oo, şifadır,
Kenan seni de.
Bekle.
şifadır, şifa.
Puh, Semo senin o. Sen bekle ben sana küfür ediyorum. Ya arkadaş bırak hele lo.
Alo makası ver, makası ver.
Bak Kenan.
Makası.
Kenan dünya. Ya!
Tamam, sakin.
Ya senin.
Azo gel tut. Azo gel tut kaldır.
Semo seni.
Tut bırakma.
O bez nerede?
Sakın. Sakın tut. Abi tut abi.
Gel.
Hadi de gel. Abi hadi.
Gel, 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 gel.
Böyle buradan gel alana. Gel buradan alana.
Gel, gel, gel.
Ayaklarına basma Aziz.
Gel.
Aziz kardeşim bir buçuk milyarlık gözü gibi.
Ben
Kameraman da seni unutmamışım.
bak.
Semo.
Ulan doğdu.
Semo şimdi değil.
O acıyı hissedebiliyorum. Hadi dipten dipten.
Dipten vuruyorum zaten dur.
Vuramsan çıkar onu. Çıkar.
Çıkar onu çıkar.
Yok.
Çıkar.
Semo.
Çıkar.
Sakala da, sakala da.
Yok. Yok.
Tamam.
Ve ben de uğraşayım.
Yok.
Saka yok bekle.
Makas verin bana makas.
Sakal yok.
Bana makas.
Sakal yok. Hadi sana ne oldu?
Sen bekle sen.
Bekle ya. Cünekleri alayım.
Buraya vur. Kimdir bu dükkanın sahibi?
Saçı kesme ya.
Dikkat sahibi.
Bekle tut ya.
Hele bak saçımı ne yapmış.
Ya bırak kalk üstümden. Amına soktum şerefsiz.
Küfür yok. Küfür yok.
Tak saçı hadi.
Gel.
E hepi doğrulayın.
Fiş çıkmış, fişi de alalım.
Kişi tak.
Abi hala şey yaptı.
Işık alın geri ya.
İyi ki doğdun.
Mazlum!
Ya bir siktir git ya.
İyi ki doğdun Mazlum!
Gel çıkar.
İyi ki doğdun Mazlum! İyi ki doğdun Mazlum!
Mazlum sen.
Şimdi bir dakika.
Bu nasıl çıkacak?
Niye? Niye geldin?
Aa! Dikkat et, dikkat et geldi. Oğlum o sen patladın. Geri zekalı.
Bırak pasta pasta yemeyeyim. Bırak pasta.
Yo yo.
Abi kaşarlı,
Ya pasta pasta
O yok, o yok, o yok, o yok.
kaşarlı.
yemeyeyim. Ya bırak pasta yemeyeyim be.
Partiden kaçış şu an söz konusu olamaz. Sakin, sakin. Sen bir buçuk milyar, sen milyar, sen bir buçuk. Sen bir buçuk ve sen milyar. Sen gözlüğümü nasıl kırdın kardeşim?
Bir buçuk. Az ben bir suçum yok Allah.
Bir
Ben ne yapmışım?
Ne demek?
dakika, pasta yiyeceğiz daha ya.
Ne pastası?
Ya bir dakika.
Kardeşim.
Pasta yemiyor.
Git orada pasta.
Bu sen.
Allah sizin belanızı versin.
Semih. Semih senin sen doğu.
Şimdi işin kötü yanı bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir de... Bir... Ağlı, ağlı.
Ya çık hele lo.
Oğlum Flash T V'de daha iyi ağlıyor.
Hello makası ver.
Kenan bak makası küfür atmak istemiyorum sana.
Bir dakika, bir de bugün e, önceden sözleştik. Dedik Mazlum.
Yoksa anılarınız bir duble rakının ağzında.
Müziği kapatın amına koyayım. Müzik olmaması gereken yerde müzik giriyor abi ya.
Gözyaşları bırakın masanın bir kenarına.
O elbiseler benim için diye.
Senin üçüncü oğlum gerizekalı. Sen ne masayı
Şimdi mevzuyu anlatacağım. Bir dakika, gel.
Ben dedim akşam bir boklar var. Geçmişe sikeyim seni.
Niye oğlum?
on milyon sefer dedim.
Müziği kapatın abi ya. Müziği kapat ya.
Dedim akşam bir bok yapacak bunlar. Rahat durma.
Şimdi ben bugün gündüz aradım Mazlum'u Kenan'la birlikte. Dedik ki baba fakir bir tane aile var. Gerçekten onları giydireceğiz.
İnandın?
Bir saniye.
İnandım ne?
Ama o kadar da du ama o kadar da duyarlıydı ya helal olsun.
Mevzuyu bitirsin bir anlat. Bir anlatın. Bugün ben kardeşlerime dedim ki bir tane fakir aile var. Dedim onun için herkes dedim bir tişört, pantolon, ayakkabı ne bulduysa dedim getirsin. Şimdi bu çocuğun durumu da yok o kadar. O kadar böyle her gün giyinecek kadar şanlı, şanlı şöhretli de değil. Ama ona rağmen var olan kazağıyla tişörtünü getirdi. Bak var olan kazağıyla tişörtünü getirdi. Kendi kendi kuyusunu kazdığını da bilmedi. Ve öğrendi.
O kadar da duyarlı vefalı bir Görelim.
Mazlum Aziz, Aziz, Aziz şimdi Aziz'in daha olmadı. Aziz'in daha bu ikinci parti var. <laughs>
Arkadaşlığım sizdi. Sizle arkadaşlığım bitti. Sen bir, sen bir, sen iki, sen...
Görmüyor, görmüyor. Görmüyor, görmüyor.
Görmeyeyim.
Namusuma?
Ya görmeyeyim.
Göremiyorum.
Geçmişe.
Oğlum ben kaldım
Abi duş yeri
Duş yeri var mı?
yapmışım.
var mı ya?
Düş yerini Abdullah.
Hep saç azım.
Sen hamama gidelim, hamama otur, hamama gidelim.
Sen amami de bak ben size ne yapacağım tamam?
Gel seni keseleyeceğim.
Ya böyle.
Cigulinin saç modeline benzedi.
Ya.
Ben sana ne dedim gündüz?
Adam.
Ben ne dedim sana gündüz dedim bir bok var.
Tamam, burada iyi çıkıyor.
Ne bileyim bunlar bunu çeviriyor ya.
Geri zekalı ya.
Ben intikamımı alacağım dediysem alırım.
Bu adam doğum günü ya nerede bu? Bu adam doğum günü yapacak ya.
Benim kanalımda bu da birdi.
Senin kanalını bak ben ya.
Daha neler neler olacak.
Adam.
Her zaman da yapacağım. Önemli olan doğallığıyla yapmaktır. Her şey ne varsa o yaptık. Saçmalayabiliriz ama burada emeğimiz için ve yaptıklarımız için.
Getir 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 getir.
Getir getir getir.
Abone olun kanala.
Getir.
Kanala abone olun.
Getir lan.
Yumurtayı getir.
Kapatma kap.
Yorum atıp beğenmeyi unutmayın.
Düz gel. Azo getirsene Azo.
Kanka dayı onu kusura.
Abi hiçbir şey kalmadı.
Şero neredesin Şero?
Ne oldu?
Gel.
Gel.
Aşağı boşluktu dışarıda.
Gel.
Ye bari ye. Emeğe saygı.
Kenan! Hadi! Kenan burada!
Kanka bana yaparım iş yapın. O onu iyi, onu iyi. Olmuyor.
Yani yeri bilmene rağmen niye üst üste arıyorsun amına koyayım?
Ne geldi sen oğlum?
Tamam amına.
Ben vurmasam içimde kalır.
Yo ben gel abi gel, sıkıntı yok.
Tamam diz çök. Hayır hayır bekle bekle, bir kere de değil, bir kere
Bir tane.
Tamam o vuracak.
de.
Ben vur.
O vuruyor zaten, ben
Ben
Doğum günü için.
tutuyorum.
vuruyorum.
Vur! Ama biraz şey yapma, şarkandi yapma.
Kenan.
Yapıştır amına koy.
Oğlum gözün görmüyor, yanlış yere vurdun aslında.
Söylüyorum Kenan hayatının şokunu yap.
Bak seni dolduruyor.
Hadi bana.
Bak seni dolduruyor. Sabah sana on sefer dedim bir bok çeviri dedin yok.
Ama bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu bok surata bak. Bu bok. Kardeşim değil ha. Bu bok surata.
Bir dakika bir şey değil.
Abi yapıştır.
Bak bir dakika bir şey değil.
Tamam dur.
Tamam dur, son sözümü söyleyeyim.
Kenan. Tamam bir dakika.
Son sözümü söyleyeyim.
Son sözüm bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak tam çöküyor.
Oh! Yeah! Yapma batu!
Ay Allah'ım. Oğlum yiyecekti bunu Allah'sızlar.
Lan yeter bokunu çıkarmayın.
Allah yeterdir lo.
Ya bu yazı pastam nerede?
Bitti be. Yo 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 yo.
Gel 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 yakın çekin.
Servan! Servan!
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Şervan! Kim seni siktiysen böyle bir işe katlanırsan.
He dur.
Aa, yok yok.
Yok Ne alaka?
Kafa yedi.
Ne alaka?
Kafaya değil yüzüme.
Dur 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 yüzüme.
Saçma değil miydi?
Peki.
Şu an saçmaladım.
Dur!
Dur Şervan, ama bak Şervan bize her şeyde eşlik etti, fazla yok.
Nimettir! Nimettir!
Şervan oyuncumuz değil, misafirdir.
Ay.
Allah.
Ya bu ne hal?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben bu saatten sonra size arkadaşlık da yapmayayım.
Bunların daha devamı gelecek.
Harbi harbi söyleyeyim.
Sıkıntı yok, siktirip git.
Amına koyayım bileydim buraya geldim.
Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Gel gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar cümleten merhaba. İki gün geçti doğum gününün üstünden. Ve e, kardeşimin saçını kestim. Pişman mıyım? Tabii ki de değilim. Aziz vardı. Aziz'in de saçını kestik ama Aziz e, bizimle olan arkadaşlığını bitirdi. Hani Mazlum kardeşimizden daha gururluydu.
Ee, Mazlum'un da sevgisi ağır bastığı için kardeşim. Ben kardeşimin unutabileceği bir doğum günüsü olsun istemedim. Bu yüzden her şeyi çok iyi organize ettim. Çok zorlandım. Ama çok güzel bir şey ortaya çıkardım. Ve kardeşim bugünü asla unutamayacak. Mazlum, ne hissettin onu bize anlatır mısın? Yüksek sesle.
Ee, ben ilk bana pasta yüzüme vuracağını düşündüm zaten. Dedim vurur yüzüme iş biter. Ben işin bu kadar ileri boyutlara gideceğini tahmin etseydim zaten elimde testere bıçakla gelir. Orada senin boğazını keserdim. Onca yıldır bu saçma kimse karışamadı. Senin yüzünden üç numarayı vurdum. Annem bugün beni tanımadı. Dedi sen kimsin?
Daha önce yapmadın üç numara.
Daha önce yapmadım. Allah da senin belan versin vermesin bilmiyorum.
Oh. Sevgi saçla belli olmaz. O yüzden kardeşim saçını bize feda etti.
Aynen.
Buraya gel adam, adam.
Feda ettim. Adam adam.
Kanalıma abone olmayı, beni sevmeyi, bak beni sevmeyi diyeyim çünkü diğerleri gibi yapmacık değilim. Beğenmeyi ve yorum atmayı. Daha başka çılgın neler yapabileceğime siz karar verebilirsiniz. Onu da videonun altında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Sayın Semih Taşyürek ailesi.